Evet, merhabalar. 22 Mart 2024 Cuma günü haftanın son işlem günü Borsa İstanbul 100 endeksi şu an itibariyle pozitif %0.49 yukarıya doğru hareket etmiş durumda. Evet, şöyle bir hisse senetlerimize bakalım. Veri setimizi açalım. Evet, üzerinde duracağımız 6 adet hisse senedimiz var. Sönmez Pamuklu, Mogan Enerji, Alves Kablo, Artemis Halı, Pasifik Teknoloji ve Odine Teknoloji konuşacağımız hisse senetleri olacak. Odine Teknoloji hisse senediyle başlayalım. Bugün itibariyle rahat bir şekilde ikinci tavanı yaptığı hisse senedi. Dünden sonra bugün de hisse senedi tavan açıp tavandan işlem görüyor. Şu an itibariyle tavanda beklenen alıcı lot sayısının 60 milyondan fazla olduğunu görüyoruz. Gün içerisinde gerçekleşen işlemlere baktığımız vakit dün olduğu gibi alıcılar kısmında Deniz Yatırım bugün de ön planda, ikinci sırada Piramit ve ardından Gedik Yatırım gözüküyor. Satıcılar kısmında Ziraat Yapı Kredi ve Garanti hisse senedi ile ilgili satış pozisyonu alan aracı kurumlar. Evet, Pasifik Teknoloji hisse senedine baktığımız vakit gün içerisinde hisse senedi 133.2 TL'ye kadar geriledikten sonra tepkinin geldiğini gözlemledik. Şu an itibariyle 136 TL seviyelerinde hareket ediyor. Haftalık olarak da en düşük fiyat seviyeleri patek hisse senedinde gözüken bu seviyeler. Alıcılara baktığımız vakit Gedik, Phillip Capital ve Osmanlı, satıcılar kısmında da Ak Yatırım, İş Yatırım ve Yapı Kredi ön planda patek hisse senedi ile ilgili gözüküyor. Evet, Artemis Halı, Alves Kablo ve Mogan Enerji hisse senetleri birbirine yakın tarihlerde halka arz edilen, birbirine yakın tarihlerde tavan serileri sona eren hisse senetleriydi. Artemis Halı hisse senedine baktığımız vakit şu an itibariyle ağırlıklı ortalama fiyatı olan 52.5-52.6 TL seviyelerinde hareket ettiğini görüyoruz. Alıcılar kısmında İş Yatırım nispeten diğerlerine göre ön planda, satıcılar kısmında da Ziraat ve Halk Yatırımı görüyoruz. Evet, Alves Kablo hisse senedine baktığımız vakit hisse senedi 64.6 TL ile 71 TL arasında hareketli. Şu an itibariyle ortalama fiyatın aşağısında işlem görüyor. Alıcılarda Ziraat İş Garanti, satıcılarda BOFA Info ve Phillip Capital Alves Kablo hisse senedi ön plana çıkmış durumda. Evet, Mogan Enerji hisse senedine baktığımız vakit nispeten Artemis Halı ve Alves Kablo'ya nazaran değişkenliği biraz daha az olan hisse senetlerine 20.38 ile 21.96 TL arasında hareket etti. Alıcılarda İş Yatırım, Ak Yatırım ve Halk Yatırım, satıcılarda BOFA, Osmanlı ve Ziraat'i görüyoruz. Tabii ki İş Yatırım'ın nispeten diğerlerine göre çok daha etkin olduğunu Mogan Enerji hisse senedinde gözlemliyoruz. Ve Sönmez Pamuklu SNPAM hisse senedi POİP hisselerinden günde 5 sefer işlem görüyor. Güne 9.55'te 91.1 TL'den başlamıştı. 12.55'te 13.55'te hisse senedi 91.2 TL'ye çıktı. Bir sonraki hisse senedi işlem saati 17.55'te, haliyle 17.55'te hisse senedi fiyatı belirlenecek.
Genel çerçevede alıcılara baktığımız vakit iş yatırımı 9569 lotta ön planda görüyoruz. Ardından vakıf yatırım 3600, garanti 1200 ve diğer 2500 şeklinde sıralanmış. Satıcılar kısmında da Ziraat 5381, arkasından da Gedik Yatırım ve Osmanlı Yatırım 2800 ve 2600 lot ile geliyor. Diğer kısımda da 6170 lotluk satış söz konusu. Burada da satıcılar kısmında diğer aracı kurumların alıcılar kısmındaki diğer aracı kurumlara göre üstünlüğünü görüyoruz SNPAM hisse senedinde. Ve tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.